Hocam El-Kaide 5 Aralık'ta Yemen'in Savunma Bakanlığı yerleşkesindeki hastaneyi bombalamış ve 56 kişi hayatını kaybetmiş, 156 kişi de yaralanmıştı. El-Kaide'nin Arap Yarımadası'ndaki lideri bugün bu bombalamanın mücadele yöntemlerine aykırı olduğunu, özür dilediklerini ve ölenlerin yakınlarına kan parası ödemeye hazır olduklarını açıkladı.
El-Kaide.
Evet.
İşte sanki bir tek bundan kalıyormuş gibi. Halbuki ilimle, irfanla, akılla, sevgiyle, muhabbetle İslam yayılır. İran asıp kesiyor, Pakistan kırbaçlıyor, Suudi Arabistan asıp kesiyor. Kadınlara nefes aldırmıyorlar. Suudi Arabistan'da kadınlar araba kullanacağı vakit izin alması gerekiyor eşinden. Araba kullanamıyor. Bir yere gideceği vakit eşinin izin alması gerekiyor. Boşanmaya zaten hakları yok. Ya insan olarak kabul etmiyorlar özetle. Ya inanılır gibi değil. 21. yüzyılda pervasızca bu uygulanıyor. Dünyanın gözü önünde bu oluyor. Kimsenin çıtı çıkmıyor.